Niçin şeytan Rabbinin emrine karşı büyüklendi? Kur'an-ı Kerim şeytanın kibre kapıldığını söylüyor. Eba vestekbara ve kâne minel kâfirin. O Allah'ın emrini kabul etmedi, kibre kapıldı ve o kafirlerden idi diyor. Fakat bu kibre onu götüren şeyin sebebi nedir diye sorduğumuzda, yani ne oldu da kibirlendi bu adam? Kendi yaratılışını bir başka varlığın yaratılışından daha üstün gördü. Yani günümüz ifadesiyle söyleyeyim, günümüz ifadesiyle kafatasçılık yaptı. Günümüz ifadesiyle milliyetçilik yaptı. Bizim ırkımız dedi, bizim cinsimiz Adem'in cinsinden daha değerlidir dedi. Allah azze ve celle ona sordu. قَالَ مَا مَنَعَكَ اَنْ تَسْجُدَ اِذْ اَمَرْتُكَ. Sana emrettiğim zaman seni secde etmekten alıkoyan şey nedir ey iblis? قَالَ أَنَا خَيْرٌ مِنْهُ. Dedi ki ben ondan daha hayırlıyım. خَلَقْتَنِي مِنْ نَارٍ وَخَلَقْتَهُ مِنْ طِينٍ. Beni ateşten yarattın, onu ise topraktan yarattın dedi. Yani benim ırkım, benim cinsim, benim maddem, benim özüm Adem'den daha hayırlıdır. Adem'den daha hayırlıdır dedi. Yeryüzündeki her milliyetçi insan şeytanın Allah'a isyanından onda da bir pay vardır mutlaka. Allah'ın en nefret ettiği şeylerden biri Resulünün cahiliye davasıdır, leştir, kokuşmuştur, ayaklarımın altındadır dediği şey milliyetçiliktir. Çünkü milliyetçilik yeryüzünde şeytanın Allah'a karşı başlattığı ilk isyanın adıdır. Kafatasçılık şeytanın Allah'a kafa kaldırmasının ilk adıdır. Beyazın siyaha, siyahın beyaza, Türk'ün Kürt'e, Kürdün Türk'e, Arap'ın Acem'e, Acem'in Arap'a üstünlüğü yoktur. Herkes yaratılış itibariyle alemlerin Rabbi olan Allah'ın yaratmasıdır ve herkes Allah'ın katında yaratılış itibariyle eşittir. Üstünlük ancak takva iledir. Ne ateşten yaratılmış olmak, ne bir ırka mensup olmak, ne bir imparatorluğun devamı olmak, ne renginin beyaz olması ne de siyah olması bir insanı Allah'ın katında ve Allah'ın dostu olan müminlerin katında değerli kılmaz, sevimli kılmaz. İnsanı Allah'ın ve müminlerin yanında değerli kılacak olan şey insanın takvası, yapmış olduğu salih amelleridir. Onun için şeytan Allah'a isyan etti. Niçin isyan etti? Kafatasçı olduğu için, milliyetçi olduğu için Allah'a isyan etmiş oldu. Ve Allah azze ve celle müminlere diyor ki veya bütün insanlığa diyor: اَفَتَتَّخِذُونَهُ وَذُرِّيَّتَهُ مِنْ دُونِي اَوْلِيَاءَ مِنْ دُونِي وَهُمْ لَكُمْ عَدُوٌّ. Onu ve zürriyetini Size düşman olmalarına rağmen dost mu ediniyorsunuz diyor Allah Azze ve Celle. Dost mu ediniyorsunuz? Demek ki kardeşlerim, şeytanın da dostları var. Yani Allah Azze ve Celle'nin dostları olduğu gibi şeytanın da dostları vardır. Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzanun. Dikkat edin. Allah'ın dostlarına korku da yoktur. Allah'ın dostlarına hüzün de yoktur. Kimdir Allah'ın dostları? Ellezine amenu ve kanu yettekun. İman sahibi olan, tevhid sahibi olan ve Allah'tan sakınan insanlardır. Bunlar Allah'ın dostlarıdır. Peki şeytanın dostları kimdir? Şeytanın dostları şeytanı dinleye dinleye, şeytana itaat ede ede, şeytanın her söylediğine uya uya zaman içerisinde şeytanın gönüllü askerleri haline gelmiş olan, onun her söylediğini yapan, onun yönlendirmesi ile hareket eden bedbaht insanlardır. Her Müslümanın kendine sorması lazım. Ben Allah'ın dostlarından mıyım? Müslümanlık iddiasında bulunan herkesin bu soruyu sorması lazım. Ben Allah'ın dostlarından mıyım? Allah'ı ve müminleri dost edinenlerden miyim? Yoksa ben şeytanın dostu olup şeytanı ve şeytanın zürriyetini dost edinen insanlardan mıyım? Bu soruyu herkesin sorması lazım kardeşlerim. Çünkü Kur'an-ı Kerim bize şeytanın dostları olduğunu, dostları olduğunu söylüyor. Şeytanın dostu kimdir dedik? Şeytanın dostu Allah Azze ve Celle Nahl suresinde buyuruyor ki: فَاِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللّٰهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. Kur'an okuduğun zaman taşlanmış ve kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığın. İnnehu leyse lehu sultanun alellezine amenu ve ala rabbihim yetevekkelun. Muhakkak ki şüphesiz ki onun iman eden ve Allah'a tevekkül edenler üzerinde bir saltanatı yoktur. Onların üzerine kurabileceği bir hükümranlığı yoktur. İnnemâ sultanuhu alellezîne yetevellevnehu vellezîne hum bihi müşrikûn. Onun saltanatı ve egemenliği onu dost edinen ve onunla Allah'a ortak koşanların üzerinedir diyor Allah Azze ve Celle. Yani şeytanın dostları şeytanın kendi üzerlerinde egemenlik kurabildiği insanlardır. O hale gelirler ki bu insanlar İstahveze aleyhimu'ş-şeytanu feensahum zikrallah. Şeytan onların üzerine egemenliğini kurmuş ve onlara Allah'ı zikretmeyi unutturmuştur diyor Allah Azze ve Celle. Ulaike hizbu'ş-şeytan. Bunlar şeytanın hizbi, şeytanın partisi, şeytanın ordusundan olan insanlardır diyor. Yani sen ne kadar Allah'ı zikretmeyi unutmuşsan, O kadar şeytan senin üzerinde saltanat kurmuş, seni kendisine dost hale getirmiş demektir. Yani bir adam ben şeytanın dostu muyum, değil miyim bunu anlamak istiyorsa mümin bir insan, muvahhid bir insan ne kadar Allah azze ve celle'yi zikrettiğine bakması lazım. Çünkü şeytan insanın üzerinde egemenlik kurdukça insana unutturduğu şey insanın Allah'ı zikretmesi, insanın Allah'ı hatırlamasıdır. İnsan zaten Allah'ı zikretmeyi unuttuğunda, bıraktığında şeytandan insanı koruyan bir kalkanı insan hayatından çıkardığından ötürü insan kendisini şeytanla baş başa bırakır. Onun tehlikesiyle baş başa bırakır. Onun için kardeşlerim, şeytanın dostları, şeytanın ordusundan olan insanlar Allah'ı zikretmeyi unutmuş olan insanlardır maalesef. Bi'se lizzâlimîne bedele. Zalimlerin değiştirdiği şey ne kadar da kötüdür diyor Allah azze ve celle. Dost tutulacak bir Allah varken insanları yoktan var eden, hak etmiyor olmalarına rağmen onları her türlü rızıkla rızıklandıran, Allah'ın üzerlerindeki nimetlerini saymaya kalksalar, alemlerin Rabbi olan Allah'ın nimetlerini sayamayacak kadar nimetlerinin çok olduğu, onlara annelerinden daha fazla merhametli olan, onlara yol gösteren, ayakları kaydığı zaman onların elinden tutan, tövbeyle kendisine yöneldikleri zaman hangi günah olursa olsun tövbelerini kabul eden ve onları kendilerine yakınlaştıran, Ya Rabbi dediklerinde hangi saniye içerisinde olursa olsun onların Ya Rab çağrısına icabet eden, hangi vakitte elini kaldırsan buyur kulum ne istiyorsun diyen böyle bir Allah var. İnsanlar bu Allah'ı dost edinmiyorlar, bu Allah'ı dost tutmuyorlar da onların babalarına isyan eden, onların ayaklarını kaydıran, onları ateşe sürükleyen, onları Allah'ın gazabına ve lanetine götüren şeytanı dost ediniyorlar. Onu dinliyorlar, ona itaat ediyorlar. Bi'se lizzâlimîne bedele. Zalimlerin dostluğunu değiştirdikleri şey ne kadar da kötüdür diyor Allah azze ve celle. Öyledir kardeşlerim. İnsanoğlu biraz akıl akılla düşünse, şeriat dahi olmasa, iki tane yakınınız olduğunu düşünün. Bir tanesi sürekli malınızı çalıyor, namusunuza göz dikiyor, başınızı belaya sokuyor. Öte yanda bir tane sıkıştığınızda mutlaka size yardım eden, hastalandığınızda yanı başınızda bulduğunuz, ne derdiniz olsa o derdinize koşan bir dostunuz var. Siz bu ikinciyi bırakıp birinciyle arkadaşlık ederseniz kargalar bile size gülerler. Çocuklar bile size gülerler. Akıl böyle bir şeyi kabul etmez. Allah'ı dost tutup Allah'a itaat etmeyi bırakan, şeytanı dost tutan ve şeytanın çağrısına kulak veren adamlar aynen bu örnekte zikretmiş olduğum gibidirler. Onlar kargaların dahi güleceği bir yanlış yapmaktadırlar ve değiştirdikleri şey ne kadar da kötüdür.